Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane olduğumuz oyuna geldik ulan. Harbiden o kadar uzun zamandan beri Blackjack'e gelmiyorum ki. Oh, herkese aslar, büyük sayılar bize. Aha, sinek üç. Neyse, double'la başlıyoruz. Double'la başlıyoruz. Hadi bakalım, güzel bir başlangıç olsun. Güzel küçükler çıktı. Bir on oraya. Bir daha mı çektin? Yok, çekmedi. Yer on, bak yer iki, on üçe kart çekiyor. Soktumun Çinlisi. Oğlum sen niye on üçe kart çekiyorsun? Geri zekalı mısın sen? Onumu aldı piç. Ha. Hayır. Nice. Ağzına sıçarım senin bir daha böyle bir şey yaparsan. <laughs> Neyse. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle geldik. Blackjack oynayacağız. Uzun zamandan beri, çok uzun zaman oldu Blackjack'e girmeyeli. Canlı kasinoya uğramayalı baya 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 zaman oldu. Gelme sebebimizi ise muhtemelen hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Slot oyunlarındaki son bir haftalık dönemde aldığımız sonuçlar berbat ötesi. Her oyun mu kaybettirir, her oyun mu kaybettirir, bayağı iyi, güzel. Buradan devam ediyoruz abi. Her oyun nasıl kaybettirebiliyor anlamıyorum, kafayı yedim. Bugün özellikle çıldırdım, dedim abi bir süre en azından biz e, şeye girmeyelim. Slot oyunlarına girmeyelim. Canlı kasinodan, Blackjack'ten veya ne bileyim rulete geçeriz belki. Diğer şeylere falan geçeriz. Ne onların adı? Şunlara falan geçeriz belki. Ne oynayayım buradan mesela? Crash, Cash or Crash merak ettiğim bir oyun. Oynadım zaten de. Belki tekrardan girebilirim. Crazy Time'a kesin gireriz. Yani oynamamı istediğiniz kasino oyunları veya ne bileyim slot oyunlarına geri dön derseniz de oraya da dönerim. Hiç problem değil de. Onları da yorum olarak belirtin. Ama şu sıralar canlı kasinoda takılacağım kesinlikle. Kesinlikle abi. Hiç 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 uğraşamam şu sıralar. Vallahi var ya, o kadar kötü ki slotlar. Yani bugün de dilimiz yandı. Bugün de ağzımız yandı. O yüzden çok fazla üstüne gitmeyeceğim abi. Neyse, on bin liralık bir kasamız var. Oyunun durumuna göre, gidişatına göre şekil vereceğiz kasamıza. Ee, alt limitim yok. Üst limitim minimum on beşi e, görmek istiyorum. on beşi görürsek çok tatlı olur. Zaten bir de yan bahis alırsak abi. Abo. Oh. Bir tane daha bacak. King. Valla bizi ablacım yukarılara taşıyacak. Belli ediyor. Yukarılara taşıyacak, onu hissediyoruz.
Çek oğlum. Bu Çinli'de biraz kafa yok ama. Bak şimdi on beşe durdu sığır. Hey ya Rabbi ya. Çobi. Bir tek üç masaya mı oturuyor bu mal? Aynen. on yediye durdu. on altıya şimdi kart çeker mi? Bence çeker lan bu salak. Ha, gider buna çeker ha. Vallahi çeker. Sen de ablacığım şuraya açıyorsun bir tane onluyu. Rahat edip oturup keyfimize bakıyoruz. Hayır. Oh neyse. Bizim hala devam ediyor. Bu yirmi bir mi yapmış? Wow. Bir yan bahislik işimiz var aslında baktığınızda. No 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 no. Oy. Aman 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 diyeyim aman. Çift masa yapacağım. Bir el sadece çift masa yapacağım. Şu şey de çıktı, bu sığır da çıktı abi. Muhtemelen son parasıyla oynuyor. O da iyi hareket. Severiz. Ya, ne? A sekiz güzel. Oh bir de blackjack. Aman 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 aman. Aman bu tertemiz kazanç abi direkt olarak. Bir de yan bahisimizi aldık buradan. Koyduğumuzu zaten geri verdi. Bir de el patlarsa. Ooo, El Chapo. Ay. Ay maloş. Yan bahis almamış abi. Perfect pair'i kaçırdı sığırcık. yirmi beş katı. Neydi şimdi? Sıralı floşlar kırk katıydı. Üçlü otuz katıydı. Güzel. sekiz. Çekme ne olur. Yapma. Neyse kaybımız çok fazla yok. üç bin altı yüz aldık. Tertemiz. Gayet iyi. Bir el kazandı, bir el kaybetti. Şimdi biraz daha devam edebiliriz bu şekilde. Şimdi yine geldi bu sığır ya. Ama sen kaybettin değil mi az önce? İyi olmuş sana. Parası da bitmiyor. Soktum Çinlisinin. Devam. İyi. Oh, sinek altı. Sinek yine ama blackjack'imiz de var. Gayet güzel. Güzel. beş katı buradan aldık abi. yüz lira da koyduğumuzu verdi. Tertemiz. Flush'umuz beş katı. Sinek altı olsa işte o zaman bomba olurdu. Burası blackjack direkt kazanç. bin iki yüz elli alıyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Kaç alıyorduk lan biz? bin beş yüz. iki bin beş yüz mü kazanıyorduk biz buradan? Blackjack ikiye üç vermiyor muydu? üçe iki. on beş. Bir destenin ilk kartı büyükle başlıyordu eskilerden. Şimdi ne olur? Artık olmuyormuş. iki bin beş yüz buradan aldık. altı yüz buradan aldık. Hala kârdayız. Aynı şekilde devam. Deste değişecek. Kartlar hazır. Güzel. Kendisi karmıyor.
Şu anlık baktığınızda üç bin beş yüz liralık bir karımız var. İyi, güzel, çok kötü değil. Bir tanesi iyi en azından. beş, on üç, on iki. Bu ne lan? on ikiye normalde çekilir ama yer dört olduğu için ikisine de duracağım. Şu sığır güzel yan bahis alıyor ya. Ama yan bahis almıyor işte. Blackjack'te abi ben yan bahissiz oynamam. Bunu da unutmayın. Blackjack oynayacaksanız eğer kesinlikle ve kesinlikle yan bahis ile beraber oynayın. Bu arada oyunun sesi hiç gelmiyormuş. Onu da daha yeni fark ettim. Onu da açıyorum size şu anda. Slot oyunlarına alışkın olduğum için slot oyunlarında çok fazla ses çıkıyor biliyorsunuz.
sixteen deposits.
Nice lan! Ablacım harikasın lan sen. Harikasın ulan sen. Devam. Aynı şekilde devam. Hiç mi bozmayacağız? Hiç bozmayacağız. <clears throat> Güzel bir yan bahisle mükemmel olur. <coughs>
No more bets, good luck.
Küçük al. on. Olmadı. Karolan ve Blackjack. Seni var ya yerim ben ya.
Arthur.
Yer dokuz buraya çekiyoruz. Üçüncü Blackjack'imizi aldık.
Blackjack hitting Congratulations.
Bayağı iyi.
Seven hitting fourteen, it's nineteen.
Nice lan. Woo.
And thanks.
Ablacığım orada bir sekiz veya dokuz açarsan as olmasın da sekiz veya dokuz çok iyi olur. on bile okey. ona bile okeyiz ama sekiz dokuz tercihimiz. Hadi bakayım. Bu eli zaten her türlü kazandık. Şu an her türlü kârdayız zaten. Ama şurasının kârı ekstra bin lira on da olur. Hadi on da olur. Güzel güzel. iki bin beş yüz, üç bin beş yüz, dört bin yüz.
Arthur.
Mis.
<laughs> Good luck to anything the next one.
Canım. Bana öyle <laughs> artı artı deme yani. Yerim ağzını senin. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Güzel el dağıtıyorsun. Güzel el dağıtıyorsun. dört serimiz var. Seriyi ben söylemiyordum önceden değil mi? Biz seriyi söylediğimizde bakı, bo-, boka batıyoruz sonra.
No more bets, good luck.
İyi bir yan bahis. Kötü eller çok kötü. on alacak. Ee, nice. Nice. Nice.
three hundred seventeen.
Dörtleri ayırmıyoruz abi. Mix pair aldık.
And thanks. Keep it eight.
Hit hit. Buraya double da gelmez. Ayırma da olmaz.
Now it's seventeen.
Tamam durduk. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Çobi on ikiye çekme. Yırtarım ağzını.
Hit. It is soft eighteen other hits.
Stand.
O üç patlarsa zaten huu, tadından yenmez.
Choppy got one again, two hits. Now it's too many, got thirteen here.
O üç patlarsa çok tatlı olur. Şunun win serisini bozmak istemiyorum ya. Şu gitsin bakalım bir gidebildiği kadar. Çek bak. Çekti. Çobi Allah seni. on iki on.
And twenty-one on a dealer.
Senin Allah belanı versin.
She deserves it.
Bak sen var ya. Büyük malsın ya. on beş bin lira. Bir el daha devam edeceğim. Bir el daha devam edeceğim abi. Normalde orada durmamız gerekiyor arkadaşlar ama tabii ki mallık yapıp biz de bu salakların olduğu masada devam etmek zorundayız. Yani her zamanki gibi. Hiç çıkalım kazanmışız zaten şey yapmak yok.
No more bets, good luck.
dokuz, sinek dört. Oh, şuraya on gerekiyor.
We got just on a dealer's hand.
Aa, kötü. Durduk, vurduk.
And it's five for R K hits, and now it's fourteen. Thank you for previous events. Hits.
Ablacığım ne dediğini bir daha anlasak çok tatlı olacak da.
That is too many, ten on nineteen, hit on fourteen, got twenty-one.
Hiçbir şey duyulmuyor senden. Nice! Hadi Blackjack olmasın şurada.
Then hit on eight.
Blackjack olmasın şurada.
Now it's on nineteen.
Uf. on dokuz yirmi. Elimiz ne kadar kötüyken daha iyi olamazdı. Yani çok kötüyken el bir anda toparladı.
Dealer too many.
Nice be ablam. Harikasın sen. Sen cansın can.
And every
Şöyle yapacağım. Bir el yan bahislere abandık. Hadi bakayım. Bir el yan bahislere abandık. Bu eli güzel bir yan bahisle beraber. Bir telefonumun sesi açıkmış. Pardon. on beş bin lira alt limit. Hala bahisimiz var. Güzel şeyler olur.
we got seven on a dealer's hand.
altı. Ee, on beş. Şimdi küçük devam etti. Burayı istedik.
Hit on thirteen, now it's seventeen.
Nice. Güzel.
Thank you.
İkisi. Tamam, o berabere kalsın, diğerini kazanalım.
Seven nine, it's nineteen now.
Ben okeyim. Tek ele düşürürüz sonra. Yok, tek ele düşürmeye gerek var mı? Bunu kazansak diğerini alsak.
And hit and it's too many.
Aynen. Gerek yok abi hiç.
eighteen on a dealer's hand.
Ama olmadı.
Congratulations to you and that is full round.
O zaman şöyle yapacağız.
Good luck in the next round.
Buradan kalkıyorum. Şuraya
For our new playing, you can join us.
şu şekilde bir bahis aldık. Uh, güzel oldu, güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Dağıt kızım hadi.
Buradan gelen parayı abi sürekli katlayarak gideceğim şu anda.
No worries, good luck.
Güzel, sinek dokuz. As.
Would you like to take an insurance in case of blackjack?
Oo. Alamadın lan eline bir tane sinek sekiz veya sinek bacak. kırk katını alalım.
Where is the blackjack? Wish you the best of luck in blackjack.
Blackjack. Tamam beyler, on beş binde duruyorum. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Çok güzel bir seans oldu bizim için. Hedefimize de ulaştık.
You can place your bet.
Yani şu anlık slottan çıktığıma gayet mutluyum abi.
Also,
Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.